Şimdi nereye gidiyoruz?
Parka.
Evet. Ayıcını da aldın yanına. Hadi gel koş gidelim parka.
Baba. Baba yapıyor.
Evet anneciğim, baban gelecek akşam, tamam mı? Gel.
Neden?
Ha?
Kim yapıyor?
Neyi kim yapıyor?
Kim yapıyor?
Hadi koş parka koş. Kimse yokmuş bak, rahat rahat oynayalım gel. Hadi koş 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 koş. Hava da soğukmuş Elif İnci.
Baba geldi.
Ayıcığınla mı oynayacaksın?
Hı hı.
Tamam. Hadi. Hadi çık da ayıcığınla kaydıraktan kay.
Hı.
Koş.
Bunu yapıyor.
Evet annem, Serdar abi salıncağı yapıyor. Gel. Hadi gel. Çık. Önce ayıcığını gönder, sonra sen gel hadi. Ha? Birlikte kayacaksınız. Tamam, birlikte kayın. Yok anneciğim, ıslak değil, hayır.
Yemek mi?
Yağmur yağmadı ki bugün, niye ıslak olsun? Hadi gel gel çabuk.
Hayır, alacağım. Adam kalacağım.
Tamam, oradan kay.
Yok.
Gel bakalım. <laughs> Korkma, gel ben seni buradan tutacağım hadi. Hop. <laughs> Ayıcık da kaydı.
Ne bak?
Sallayacak mısın? Sallayayım mı sizi? Hadi ver ayıcığını koyalım, sen ayıcığını salla ver.
Ben de yiyeceğim.
Tamam koy. Dur yardım edeyim ben sana. Geç arkasına. Hoppa. Ben de seni sallayayım mı?
Niye anne?
Evet annem, dönüyor salıncak.
Niye?
Salla hadi salla.
Ben demiyor.
Efendim?
Demiyor.
Hadi bak böyle salla. Hızlı salla. Böyle. Hadi. Aferin sana.
Anne yapıyorum.
Aferin kızıma. Nereye? Kaçma, buraya gel.
<laughs>
<laughs> Dur bak araba geliyor ama dur. Heh, gel. Gel parktan çıkma gel. Oo. Dönüyor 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 dönüyor.
Demiyor.
Döndüreyim mi ben bunu sana? Dur.
Bak şimdi o dönecek. Bekle. Evet, döndü. Döndür. Parkımızı da çekelim, dur. Nereye? Ne oldu? <laughs> Gel hadi. Uçak mı geçiyor? Ne oldu? Evet. Skibidi tuvalet. Yoktur ki o burada. Hani nerede? Ben göremiyorum. Çabuk kaç, ayıcıyı kurtar, kaç. Ayıcık orada, koş. Hadi kaydıraktan kay ama. Hayır hayır, merdivenden inme. Kay buradan, çabuk gel. Çabuk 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 çabuk.
Bakayım.
Hop. Hadi koş. Ayıcının yanına. Al onu kucağına hemen. Dur tutayım ben. Hı. Hadi ata binsin, gel. Bindir ata. Hı. Dur. Ay düştü. Dur.
Ama ne yapayım?
Böyle yaparsan düşer ama hayır dur. Tren geçiyor.
Ama ne kayayım?
Dur ben buradan bastırayım.
Ama ne
Ay gücüm yetmiyor sana. Kocaman olmuşsun artık.
Ne yapayım?
Hadi sen de bana yap, dur. Hadi yap. Oturdum. <laughs> Sen beni kaldıramazsın çünkü. O kadar da büyümedin. Evet hadi bastır. Hangimiz daha güçlüyüz? Hadi hangimiz daha bastırabiliyoruz ağır. Hop. Hop. Ayıcık kaldı orada yine Elif İnci. Koş koş. Getireyim mi ayıcığını? Tamam getirmeyeyim. Ama oraya saklanmış olmuyorsun ki, ben seni görüyorum. Gel. Tut elimi. C. <laughs> C kızıma. Kaçma, buraya gel. Hayır ama bak parktan çıkmıyoruz. Arabalar geliyor. Geç. Geç. Şu tarafa koş, öyle yakalayayım ben seni. Kaçma, buraya gel. Buraya gel. Hayır hayır. Parktan çıkmıyoruz, gel. Geç. İçeri geç. Arabalar geliyor anneciğim.
Ay ay ne kadar hızlı koşuyorsun Elif İnci ya. Yakalayamıyorum ben seni. Ben kaçıyorum bu sefer de senden. Yakala da göreyim. <laughs>
Anne, ben markete gideceğim.
Hadi markete gidelim. Al oyuncağını.
Hı?
Hadi oyuncağını.
Hadi anne hadi. Hadi. Nerede markete gideceğiz?
Tamam bir el salla kapatalım videoyu hadi.
Bye bye.
Bay bay.
Hadi gidelim.